Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün Şok Market %50 indirimli ürünleri inceleyeceğiz. Tüm indirimlerden erkenden haberdar olmak ve çekilişlerimize katılmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz 20'li paket Lipton marka sade yeşil çay. 20 Türk Lirası muhteşem ucuz fiyatıyla reyonlarda yerini alıyor. 25'li Nescafe marka ikisi bir arada orijinal dev ekonomik paket kahve fiyatı 75 Türk Lirası. 700 ml Ace marka çamaşır sulu ultra sprey mutfak fiyatı 52 Türk Lirası. 36'lı Finish Quantum marka özel seri bulaşık makinesi tableti fiyatı 145 Türk Lirası. 8'li paket 12,5 gram lavaş kiri marka üçgen peynir fiyatı 25 Türk Lirası. 650 gram Ülker marka çoko krem fiyatı 89 Türk Lirası. 25'li Nescafe marka üçü bir arada sütlü köpüklü dev ekonomik paket fiyatı 75 Türk Lirası. 500 ml Palmolive marka Essential Man duş jeli fiyatı 65 Türk Lirası. 500 ml Palmolive marka böğürtlen ve orkide özlü duş jeli fiyatı 60 Türk Lirası. 125 ml Colgate marka Optic White kahve ve çay lekelerine karşı diş macunu fiyatı 85 Türk Lirası. Colgate marka 360 derece bilek diş fırçası fiyatı 35 Türk Lirası. 700 ml Ace marka ultra çamaşır sulu köpük sprey fiyatı 52 Türk Lirası. 16'lı Kotex marka ultra hijyenik gece pedi fiyatı 59 Türk Lirası. 24'lü Kotex marka ultra hijyenik normal ped fiyatı 59 Türk Lirası. 14'lü Kotex marka natural gece pedi fiyatı 59 Türk Lirası. Dörtlü 1 litre karpuz aromalı Fuse Tea fiyatı 60 Türk Lirası. Yüzlü paket falım naneli sakız fiyatı 45 Türk Lirası. 1 kilogram Kellogg's marka Coco Pops topları fiyatı 70 Türk Lirası. Yüzlü Lipton marka Altın Armağan demlik poşet çay fiyatı 75 Türk Lirası. 390 gram Tat marka acılı ketçap fiyatı 39 lira 90 kuruş. 300 ml Monomor marka avokadolu el kremi fiyatı 59 lira 90 kuruş. 250 ml Monomor marka zeytinyağlı losyon fiyatı 42 lira 90 kuruş. 350 ml Elidor marka güçlü ve parlak saçlar için saç kremi fiyatı 98 lira 50 kuruş. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.